Mala Anlatır Gibi YKS matematik serisi. <laughs> Olmadı. Veremedik mi duygu?
Ne haber?
<laughs> İyidir, seni sormalı hocam.
Vallahi öyle. Yani yuvarlanıp gidiyoruz. Buraya bir şey yazacak olsam ne yazardım?
Oraya yazacak olsam 1 ve 3 yazardım. 1,3 hocam.
Şimdi eksi 1 var, 3 var değil mi? Bu bir küme.
Evet.
Yanına da max yazıyor. Ne demek bu?
Yani o kümenin elemanlarının maksimum değeri mi hocam?
Aynen. Kaç?
Yani 3. Minimum değeri 1 hocam.
Eksi 1 o. Dikkat et. <laughs>
Ama şimdi mutlak değerde eksi 1 nasıl çıkıyor?
Lan mutlak değer yok. Oraya gelmedik.
Nasıl yok?
Dur.
Ha dur.
<laughs> Karıştırma.
Tamam. Orayı, burayı kes. Yok et burayı.
Tamam bak bu işte çok güzel bir şey yani. Hani sen buraya baktığın zaman konteksti anlayabiliyorsun. Yani ben anlatılacak bir şey yok. Mesela <laughs> 0-5 kapalı aralığını görüyorsun değil mi?
Evet.
Maksimum elemanı ne bunun?
5.
Minimumu 0.
0.
0-2 aralığının maksimum elemanı kaçtır?
2.
Şimdi açık bir aralık.
A aralığının.
Açık bir aralık var burada. Bak bu da aralık, bu da kapalı aralık. Bu sıralı ikili değil, onunla karıştırma. Yani aralık var.
Tamamdır.
Hani böyle şey değil mi? 0'dan 2'ye doğru sayılar var. 0 ve 2 dahil değil.
Hocam 1 mi?
Birden büyük sayılar da var. Mesela bak 1 burada değil mi? 1,5 mesela ondan daha büyük.
O zaman 1.9.
Şimdi 1.9 yazarsın ama 1.99 ondan daha büyük.
Hocam 1.99.99.
İki tane nokta koyamıyoruz.
<laughs> Tamam.
Öyle bir <laughs>
<laughs> Sonsuza kadar devam eder mi hocam bu böyle?
sonsuza kadar devam etse bu 2'ye eşit olacak zaten.
O zaman etmemeli mi?
Ama burada bir konsepti anlaman lazım. Yani şimdi açık, ya kapalı aralıkta maksimumu bulabiliyorsun ama açık aralık olduğu zaman şimdi sen sayı doğrusunu daha anlaşılır çizeyim şöyle. Ben burayı o kadar büyüttüm ki bak telefon ekranından büyütmüşüm gibi düşün. 1.9 burada.
De, arası çok dolu hocam.
<laughs> Burada başka elemanlar var işte yani hani bir sürü eleman var burada. Reel sayılardan bahsediyorsun. Hani çok yoğun orası gerçekten ki yani burada en büyük eleman diye bir şey alsam x diyelim mesela. Hani bunun en büyük elemanı x diyelim, tamam mı? X burada, 2 burada. Bu ikisinin tam ortasında x artı 2 bölü 2 diye bir sayı var. Tam ortasında bu sayı x'ten büyük, 2'den küçük. Şimdi bu sayı 2'den küçük olduğu için bu kümenin bir elemanı. Ama x'e maksimum diyorsam ondan daha büyük bir eleman olmaması lazım kümede, değil mi? Benim maksimum eleman bulmam imkansız.
O zaman oraya sadece x yazacağız hocam.
Hayır. Yok de. Yok. Tanımsız. Minimum.
Minimum.
Yok.
Minimum da yok. Tanımsız.
O da tanımsız ya. İstediğin kadar küçülebilirsin çünkü. Bak burada 0 var ya. Hadi x'e minimum diyelim. Hadi diyelim. Hadi.
Tamam, x'e minimum dedik.
X eksi 0 bölü 2. Yani x bölü 2. Daha küçük. Kümenin de bir elemanı. Abi minimum yok işte yani. Hani. <laughs> Mesela maksimumu kaç bu kümenin?
Maksimum tanımsız.
2.
Aa, çünkü sağda kapalı parantez var.
Maksimum var.
Tamamdır hocam.
Minimum
O zaman minimum yine tanımsız çünkü
tanımsız. Çünküsüne gerek yok. Anlattık yani.
evet.
<laughs>
Hocam bu konularda biraz dikkat istiyor aslında, değil mi?
Evet gerçekten. Evet gerçekten güzel bir küme uygulaması oldu. Şimdi birazdan ben sana bir şey yazacağım. Onun ne demek olduğunu anlayabilecek misin bakalım. Bu ne demek?
Hocam bunun maksimumu bence x.
Şimdi x dediğin şey eksi 3 ise mesela eksi x de 3 oluyor bu sefer. Maksimumu x değil gördüğün gibi.
Buradaki eksi x pozitif, x negatif olabilir. Hangi bakış açısıyla baktığına bağlı. Şimdi şöyle, ikisinden bir tanesini çıkartacak.
Evet.
İkisi birbirine eşitse, sıfırsa yani sıfırı çıkartacak tabii. Ama hani biri pozitif, biri negatif, değil mi? Pozitif olanı çıkarması lazım.
O zaman pozitif olan en yüksek olan.
Ha, aynen pozitif olan.
Maksimum.
Bunun adı mutlak değer Erkan.
Yani mutlak değerde her zaman pozitif olanı mı alıyoruz?
Aslında bir nevi geometrik yorum olarak şöyle bakabilirsin. Burada 0 var. Atıyorum. Burada eksi x var. Burada da x var. Şimdi bu x ile eksi x ile bu 0 arasındaki mesafe eşit. Buralar eşit. X neredeyse bu da onun aynısının eksilisinde değil mi? Yani bu mesafe eşit. Ters şey çizdiğime bakma. Bunu daha büyük çizmişim sanki ama yani. <laughs> Mutlak değer dediğim şey de bu aradaki mesafeye tekabül ediyor. Bir kümenin sıfırla arasındaki mesafe diye yorumlayabilirsin. Ama aslında bu.
Yani bu sebeple aslında pozitif çıkıyor. Çünkü negatif olursa aslında mesafe olmaz.
Muhteşemsin Erkan. Teşekkür ediyorum. Mutlak değer bu kadardı. Hadi güle güle. Mutlak değerli denklem diye bir şey vardır Erkan. Mutlak değerli denklem çözmenin nasıl bir şeyi vardır? X eşittir 3 diye bir denklem yazdım sana. X kaçtır?
Eksi 3 de olabilir, 3 de olabilir.
İki tane değer var değil mi? Yani çözüm kümesi diye bir şey var. İki tane çözümü var bu denklemin. Eksi 3 de olabilir, 3 de olabilir. Yani hani şu denklemin mesela bir tane çözümü var, 0. Mutlak değer x eşittir eksi 3. Bunun çözümü ne?
Bunun çözümü eksi 3 ile 3.
Öyle mi? Eksi 3 yazarsan 3 diye çıkar ama bu.
Ama hocam mutlak değerde eksi 3 nasıl çıkıyor?
Çıkmaz değil mi? Boş küme bunun çözümü. Küme olarak yani bunun çözüm kümesi bir tane eleman. İki eleman, bir eleman, bir de boş küme. Tamam. Başka şeyler yani şey kısmı çok önemlidir Erkan. X artı 1 eşittir 2. Biraz daha karışık bir denklem.
Yani x 1 de olabilir, eksi 1 de olabilir.
X 1 olur ya da eksi 3 olur. O da bak. Eksi 3 ile 1'i toplayınca eksi 2 yapacak.
Anladım.
İçerinin ya 2 ya da eksi 2 olması lazım. Buradaki x artı 1 dediğin şey ya 2'ye eşit ya da eksi 2'ye eşit. Gördüğün gibi buradan x1 geliyor. Buradan da x eksi 3 geliyor. Yani hep o sürekli iki ihtimali düşünmen gerekiyor. Buradaki problemi anladın mı? Artık x'in başına bir katsayı koyayım istersen. 2x artı 5 eşittir 15. X kaçtır?
Hocam bence burada x 3 olabilir. Pardon 3 olamaz. 5 olabilir.
Evet, bir tane 5 var. 2x artı 5 15'e eşit. Bir ihtimal daha vardı. Neydi o?
Bir de eksi olan.
Eksi 15'e eşit değil mi? Buradan x'i 5 buluyorsun. Buradan kaç buluyorsun?
Oradan da x eksi 10 bulmuyor muyuz?
Harika. Yaptın bu işi.
Bu işi hallettik hocam.
<laughs> Gerçekten.
Mutlak değeri de bitirdiğimize göre.
Evet, bu bitirdik falan.
<laughs>
Yok, daha birkaç tane önemli özellik daha sunacağım size. X kare eşittir 4. X kaçtır?
X 2'dir.
Başka?
Eksi 2'dir.
Eksi 2 ile eksi 2'yi çarparsan 4 yapar. Şeyi düşünmen lazım. Şimdi bu x kare eşittir 4. 2 de olabilir, eksi 2 de olabilir. Sen bir denklemin, değişkenin şeyini alırken x'in pozitif mi negatif mi olduğunu bilmiyorsun. Dolayısıyla her iki tarafı karekök alıp kurtulma. Tamam mı? Her iki taraftan karekök alırsan, yani bu x karenin karekökü x'tir tabii ki. Ama mutlak değer x. Karekök negatif olamaz. Değil mi?
Olamaz.
Demek ki x karenin 4 olması demek mutlak değer x'in 2 olması demek. Yani bu tür şeylere hani ikinci dereceden denklemlere de dikkat etmek lazım. Kare kare olan denklemlerde. Yani mutlak değerle nasıl denklem çözülebileceği aslında bu kadar basit.
Eşitsizlikler falan belki kafa yorar biraz. Oraya sonra geliriz. Şimdi ben şeyden bahsetmek istiyorum. Üçgen eşitsizliği falan var. Ne demek onlar? Mutlak değer içinde sayıyı topladın. Şimdi bu ne demek? X artı y ile eksi x eksi y maksimum olanını al demek. Tamam mı? Burada 0 var. Tamam mı? Şimdi mutlak değer x ile mutlak değer y'nin yerlerini bir yere yazayım. Diyelim mutlak değer x burada, mutlak değer y de ondan daha büyük. Burada bir yerde olsun. Eşit de olabilir, fark etmez. Ben böyle yazdım temsilen. Şimdi x nerede bilmiyorum. Ya x ya burada ya da bu mutlak değer eksi x var ya, pardon, eksi mutlak değer x var ya orada. Bunun birazcık daha sağında eksi mutlak değer y var. Böyle bir tablo. Şimdi eğer x ve y ikisi de pozitif birer sayıysa ya da ikisi de negatifse ne olur?
Ne olur hocam?
Buraya oturmam lazım benim değil mi şimdi? Allah kahretsin. X ve Y ikisi de pozitif. Dolayısıyla mutlak değer x dediğin şey zaten x. Mutlak değer y dediğin şey y'ye eşit. Mutlak değer x artı y. X'i pozitif olduğuna göre toplamları da pozitif değil mi? X artı y'ye eşit. Ne oldu? Mutlak değer x artı y eşittir mutlak değer x artı mutlak değer y oldu. Tamam.
Anladım hocam.
Buraya bak. İkisi de negatifse ne oluyor? Mutlak değer x eksi x. Mutlak değer y eksi y. Şimdi ikisi de negatif ya. Burası eksili olarak çıkacak. Eksi x eksi y diye değil mi? Şöyle. Önce şöyle çıkıyor, sonra sen eksiyi dağıtıyorsun. Eksi x eksi y oluyor burası. E ne oldu?
Sonuç olarak
Mutlak değer x artı mutlak değer y'ye eşit oldu. Burası mutlak değer x, burası mutlak değer y. Şimdi şey nerede biliyor musun? Sıkıntı nerede? Ben burayı komple sileyim. Bu kısmı anladın galiba.
anladım.
Biri pozitif, biri negatif olursa ne olur? Şimdi diyelim ki x pozitif, y negatif. Bu durumda ne olur? Mutlak değer x, x olur. Mutlak değer y de eksi y olur değil mi? Mutlak değer x artı y'ye ne olur? Şimdi y negatif değil mi? Ama mutlak değer y, hani y daha büyük. Şimdi şöyle düşün. Hani y'yi eksi 5, mutlak değer y de 5 olur. İşte bunu da 4 gibi düşün atıyorum. Hani ne oldu? 4'ten 5'i çıkarırsan negatif bir sayı oldu değil mi?
Evet.
Ya burada da aynı muhabbet var. Burası negatif olarak çıkmalı normalde. Burası negatif olarak çıkmalı. Nasıl çıkar? Eksi x eksi y diye. Tamam mı?
Hocam buradan sonuçta yine pozitif çıkmıyor mu?
Şimdi şöyle. Pozitif çıktı. Güzel. Burası pozitif çıktı. Şimdi mutlak değer x dediğim şey x. Mutlak değer y dediğim şey eksi y. Bu ikisinin toplamı şöyle bir şey. X eksi y. X eksi y mi daha büyük? Eksi x eksi y mi daha büyük?
Eksi x eksi y daha büyük.
Hayır. X pozitif. X pozitif. Burada pozitif olarak kalmış. Burada x'in katsayısı negatif. Bak.
O zaman <laughs> x eksi y daha büyük hocam.
Burası daha büyük değil mi? Ben az önce şöyle bir şey söyledim. Ama bu her zaman doğru olan bir şey değil. Genel olarak mutlak değer x artı mutlak değer y dediğim şey büyük eşit, eşit de olabilir, büyük de olabilir. Mutlak değer x artı y'den. Bunun adı üçgen eşitsizliği Erkan.
Yani her zaman az önce anlattığınız şey geçerli değil. Üçgen eşitsizliği de buna deniyor hocam.
<laughs> Harikasın, yemin ediyorum ya. Gerçekten <laughs> iyi dinlemişsin dersi vallahi.
Eksi 2 artı 3. Küçük eşit 2 artı 3. Gerçekten doğru mu bu?
Doğru hocam.
Değil mi? Burası 1, burası 5 yani.
Evet.
Ya mutlak değerden tek tek çıkarıp toplamak her zaman daha büyük bir sonuç veriyor sana. Tamam?
Tamamdır.
Güzel.
Bu örnekte daha iyi anladım hocam.
Çarpmada öyle bir kuralın yok. Mesela iki tane sayının çarpımının mutlak değeri zaten mutlak değer x çarpı mutlak değer y'dir. Yani şimdi düşün, ikisi pozitifse zaten hiçbir sıkıntı yok. İkisi negatifse, yani x negatif y negatif. X ile y'yi çarptın, pozitif oldu, değil mi?
Evet.
Gene pozitif çıktı, hiçbir sıkıntı yok. Biri pozitif biri negatifse az önceki muhabbete geliyor. Bir tanesi pozitif bir tanesi negatif. O zaman burası eksi eksi y diye çıkmaz mı?
Çıkar hocam.
Diyelim ki x pozitif, y negatif. Gene aynı şey oldu yani. Çarpmada hiçbir problem yok, anladın mı? Bu eşitlik her zaman sağlanıyor o yüzden.
Kaptık hocam bunu da.
Kaptın mı?
Kaptım.
Güzel. Yani çünkü çok böyle şey bakıyorum hani çok üstün körü anlattım ama anlaşılması lazım artık yani hani.
<laughs> Kap.
Mutlak değerin iki temel özelliği. Güzel.
Hocam sayılarla daha iyi anlaşılıyor. Bir tane de sayıyla örnek verir misiniz?
3 kere 5 15. Mutlak değer 3, mutlak değer 5 ayrı ayrı çarp. Gene 3 kere 5 15. Eksi 3 ile eksi 3 eksi 5'in mutlak değerle çarpıyorum. Burası mutlak değer 15 değil mi? Gene 15 yani. Ayrı ayrı çarp. Mutlak değer eksi 3, mutlak değer eksi 5. Burası 3, burası da 5. Pozitif çıktı gene. 15 değil mi? Biri pozitif, biri negatif olsa. Burası mutlak değer eksi 15. Ne çıktı? 15 diye çıktı değil mi? Ayrı ayrı al. Eksi 3 ile 5'in mutlak değerlerini çarp. Burası 3, burası 5. Gene 15 yaptı.
Çok daha açıklayıcı oldu hocam.
İyi bari ya. Onu anlatmaya çalıştım işte. Sadece x, y kullandım.
Bu örnekten sonra anlamayan varsa benden bile daha kötü.
Evet Erkan, bugün ne öğrendik?
Bugün mutlak değeri öğrendik.
Ne yapıyorduk mutlak değerle?
<laughs> Buraları kes. Tamam hocam. O kadar genel sordun ki kendimi kaybettim ya.
Ne öğrendik bugün?
Bugün mutlak değerin her zaman pozitif çıktığını öğrendik.
Hı hı.
Sonra bunun doğrulamasını yaptık.
Hı hı.
Bu kadar. <laughs>
Üçgen eşitsizliği.
Ha, üçgen eşitsizliği doğru.
Başka?
Hocam şimdi ben not aldım ama siz notlarıma bakmama izin vermiyorsunuz. <laughs> Üçgen eşitsizliği.